Merhaba arkadaşlar. Bugün Atak Arms tarafından Türkiye'de üretilen Zoraki markasının yirmi dokuz on sekiz T modeli ses tabancasını, diğer adıyla kuru sıkı tabancasını inceleyeceğiz. Öncelikle silah size şık bir plastik kutuda karşılıyor. Gayet korunaklı. İki yönden kilit sistemi var kutumuzun. Kutu açılımına gelirsek, Zoraki'nin amblemi, temizleme fırçası, bir adet poşete sarılmış silahımız, parlak krom namlulu modeli bu Zoraki yirmi dokuz on sekiz T'nin. Diğer renk seçenekleri de mevcut. Diğer Zoraki modellerinde olduğu gibi ses tabancasının olduğunu belirten turuncu halka bunda da var. Kalibre dokuz milimetre pak, boş ağırlığı sekiz yüz yetmiş gram, şarjör dolu ağırlığı dokuz yüz seksen grama çıkıyor arkadaşlar. Alt kısımda aksesuar rayı mevcut. Alt sürgü polimer, üst sürgü kızak, tetik ve horoz namludan oluşan kısım demir. Kızak indirme mandalı buradan yapılmış arkadaşlar. Kilit seçeneği S ve F var. S'de ateş almazken F'de silah kullanabiliyorsunuz. Atış yapmakta. Şarjör çıkarma düğmesi burada yapılmış. Silah dolumuna bakalım.
Şarjörün iki parçasının arasında kalan ince ve bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tırnak var. Boşluk, genişlik daha doğrusu. O genişliğe önden sürerek baş parmağımızla ittirerek sürüyoruz. İlk dolumlarda ne kadar zor olsa da yayın esnemesiyle ileriki atışlarınızda veya dolumlarınızda yay direnci azaldığı için kullanımı kolaylaşıyor. on sekiz artı bir adet hazneli, toplam on dokuz adet hazneli. Biz on dokuz adet doldurmadık tabii ki içine. Silahın sürgü sesini duymak adına mekanizmada mermi bitiminde mekanizma. Silahın sökümüne bakalım arkadaşlar. Silahın boş olduğundan emin olmak için sürgüyü geriye aldık. Atım yatağı boş. Mandalı indirdik. Boşa tetik indirdik. Öncelikle şarjörü yuvadan çıkarıyoruz, kabzeden. Şurada bir pin var arkadaşlar. Onu baş parmağınızı aşağı indirip yukarı kaldırıyorsunuz. Sesi duyabildiniz umarım. Kızı geriye kaldırıp yayın direncine karşılık yavaşça saldıktan sonra söküm gerçekleşmiş oluyor. Burada temizleyeceğiniz üç nokta var. Atım yatağı, namlu, şarjör, kızak. Temizliğimizi yaptıktan sonra İcra milini koyduk. İcra miline karşılık dirence karşı nazik bir zorlamayla oturdu zaten arkadaşlar, gördünüz. Havaya kaldırıp yatağa oturtturduktan sonra son olarak pimimiz var. Pimimizi aynı şekilde kitleme noktasından aşağı şu şekilde bir hale aldı. Bastırıyoruz. Aşağıdan yukarı kilit sesi duyuldu. Şu an kurum hazır. Sökümü gerçekten basit arkadaşlar. Temizlemesi veya toplaması herhangi bir alyan anahtara veya bir tornavidaya ihtiyaç duyulmuyor. Pense olsun. Bu gibi takım aletlerine kendi parçalarından, yani doğada atış esnasında tutukluk vesaire olması durumunda kendi giderebileceğiniz gibi bir yapısı var. Namlu boyunu ölçelim arkadaşlar. on bir nokta beş santim. Toplam kızak boyu on yedi nokta beş. Polimer kasanın yirmi santim arkadaşlar. Bunun haricinde logolar buraya konmuş bu modelde. Attack Arms vesaire yazılar var. dokuz milimetre bak. Fosforlu geze göze sahip değil veya ayarlanabilir geze veya göze sahip değil arkadaşlar. Sabit, siyah, mat. Sizin alacağınız renklerde tabii ki kızakla beraber kendi orijinal rengi de değişecektir. Atıyorum burası üst kızağı parlak metal aldığınızda parlak krom, Beyaz veya seten rengi aldığınızda gez veya göz de kızağın renginde olacaktır. Silahımızı dolduralım tekrar. Atışımızı yaptık. Mermi bitti. Sürgü geride kaldı. Yedek şarjörümüzü taktığımızı hayal edersek mandalı indirdiğimiz zaman ikinci şarjördeki mermiyi namluya sürer. Hazırsanız atışlara geçelim arkadaşlar. Zoraki Mod yirmi dokuz on sekiz modeli ile beyaz ve sarı ses mermilerini deneyeceğiz. Beyaz ses mermisiyle atış. Şöyle. Seri atış yapacağız. Bir tutukluk yok. Beyaz ses mermilerinde denedik. Sıra sarı ses mermilerinde. Sarı ses mermisiyle atış yapıyoruz.